Herkese merhaba. Bugün Asisyon'a yeni eklenen bir özellikten bahsedeceğiz. Bakım sırasında, arıza sırasında veya normal şartlar altında bir malzeme satışı nasıl yapılır onu göreceğiz. Öncelikle ürünlerimizi stoğa eklememiz gerekiyor. Stok bilgisini, stok listeledim. Şu anda 4 tane stok var. Diktatör stoğu var. Bunu düzenle diyerek buradan stoğa yeni ürün ekleyebiliyoruz. 5 tane daha ürün ekleyebiliyoruz. Şu anda ekleme işlemi yapıldı. 9 oldu. Bunu neden buradan yapıyoruz ya da çıkartacaksak buradan çıkartıyoruz. Biz ekleme ya da çıkartma işlemi yaparken başka birisi ürün satışı yapmış olabilir. Hani onun yapmış olduğu ürün satışı bizim stoğu etkilemesin diye burada stoğu elle girmiyoruz. Üzerine ekleme ya da çıkartma işlemi yapıyoruz biz de. Stok listelede stoğun son güncellenme saati de görünüyor. Fiyatı da yazıyor. Kaç tane stoğumuz olduğunda burada şu anda 9 tane olduğunu görüyoruz diktatörden. Hemen başlayalım. Bakım yapılmayan bir bakıma, mesela şu Kürüm apartmanına bakım yap diyerek burada bakım tarihini 28 Haziran personel seçiyoruz. Buraya yeni gelen düğmemiz bu. Yeni parça malzeme ekle. Düğmeye tıkladığımız zaman bu malzemenin ücreti alındı mı? Evet. Alındıysa yöntemi nasıl? Nakit. Alınmadıysa daha sonra değiştirebilirsiniz. Hayır diye. Evet deyip nakit diyebilirsiniz. Parçanın adı diktatör. Kaç tane parça sattınız? Bu diktatörden kaç tane sattınız? 2 tane. Kenarında birim fiyatı yazıyor 50.5 diye ama siz burada gene kendiniz hangi fiyattan vereceksiniz onu yazarsınız. İşte 70 liradan verilecek diyelim. Bakım ücreti de 200 lira olarak yazıyor. Bakım ücreti alındı mı? O alınmadı diyelim. Alacaklara yazsın. Bakımı tamamla dediğimiz zaman bakım tamamlandı. Şimdi tahsilat bilgisinden bakalım isterseniz. Kürüm apartmanını malzeme ücreti olarak yazdı. Bakım esnasında 2 adet diktatör, adet satış ücreti 70 TL olarak yazdı burada. Bunu ayrıca malzeme satışından toplu olarak da görebilirsiniz. Malzeme satışında bakın daha öncesinde Alacalar Apartmanı'na manuel olarak satış yapılmış. Şimdi Kürüm Apartmanı'na 2 tane diktatör 70 liradan 140 lira bakım satışı olarak yapılmış. Benzer şeyi arızada da yapabiliriz. Bir arızalı birime gelelim. Mesela Yağmur Apartmanı'nın bir deneme diye sorunu var. Arızayı çöz dedik. Tarihi seçeceğiz. 28 Haziran. Parça ekleyelim. Şimdi burada parça değiştirdik diyelim gene. Nakit aldık diyelim. Burada da 3 tane bu üründen kullandık diyelim. İşte tanesi 50 liradan.
Arızayı da ücretsiz çözdük olarak kaydedelim. Bunu bu şekilde kaydettiğimiz zaman malzeme satışına geldiğimizde evet, Yağmur Apartmanı 3 tane diktatör, tanesi 50'den 150 lira arıza satışı olarak yazdı burada. Tarihi de görünüyor. Satışı yapan kim? Firma yetkilisi olarak burada o da görünüyor. Stok bilgisine baktığımız zaman stok bilgisi 2'ye düştü. Stok bilgisinin azalmış olduğunu gördük. Arada bir tane parça daha satmışız. Malzeme satışında. 3, 5, 7, 8. Bir tanesi önceden satılmıştı. Stoğun da buradan azaldığını görebiliyoruz. Tek başına malzeme satışı da yapabiliriz. Hani bir bakım veya arıza yapılmadan sadece satış yapmak istiyoruz. O zaman malzeme sat diyeceğiz. Burada ilçeyi seçebilirsiniz. Bornova, İlknur Apartmanı. Malzemeyi ne zaman sattık? İşte 26 Haziran'da. Parçayı ekleyelim. Ücretini aldık. Banka yoluyla aldık. Diktatör gene. Başka ürünümüz yok şu anda. 75 liradan iki tane de buna satış yapalım. Evet. Bu sefer de manuel satış olarak göründü. 150 lira iki tane. İki tanesinin fiyatı 150 lira. Şimdi baktığımız zaman stokta ürünün kalmamış olduğunu görüyoruz artık. Yani bakım, arıza ve normal şartlarda malzeme satışı artık programımıza eklenmiş durumda. Şimdi son olarak şuna bakalım. Mesela bakım yaptık. Yaptığımız bakımda son olarak Kürüm Apartmanı'nın bakımını yapmıştık zannedersem. Düzenleye bastığımda burada satılan ürün burada görünüyor. Diktatör 2 adet 140 TL tutmuş diye. Yani bu ürünü yanlışlıkla sattık, silmek istiyoruz. Malzemeyi sil dediğimiz zaman bu satışı silmek istediğinizden emin misiniz? Evet. Ürünler stoğa geri eklensin mi? Evet. Bu işlemi yaptığım zaman geldiğimde bakın stokta iki tane o üründen artık görebilirim. Tahsilat ve borçlandırmadan da bu ürünü düşüyor ve o bakımda artık o ürün satılmamış olarak görünüyor. Benzer şeyi arızada da yapabiliriz. Mesela çözülmüş arızalarda az önce Berrak Apartmanı'na bakmıştık zannedersem. Burada gene iki tane diktatör satışı var. Aynı şeyi burada da sil diyerek yapabiliyoruz. Gene stoğa ekleniyor. Malzeme satışından da benzer şeyi burada sil diyerek yapabiliriz. Mesela Alacalar Apartmanı'na satılan bir tane diktatör var. Manuel satış. Sil düğmesine basarsak silecek ve ürünü stoğa eklemek istersek de ekleyecek. Tekrar stoğa gelip baktığımızda artık 3 olduğunu göreceğiz. Güle güle kullanın. Aynı şeyler çalışanlar için de geçerli. Çalışan menüsünde de bu işlemler bu şekilde yapılabiliyor.